Efeler Belediyesi tarafından okumak aydınlanmaktır sloganı ile hayata geçirilen, vatandaşlarımız tarafından büyük bir ilgi gören kitap kafelerimizin yedinci şubesinin açılış törenine hepiniz hoş geldiniz.
Fatih Başkanımın ismini taşıyan Fatih Mahallemizin güzel aydınlığı, ışığı olacak, gençlerimizin uğrak yeri, mekanı olacak Kitap Kafemizin açılışı için bir aradayız. Ekonomik sıkıntı nedeniyle ki son zamanlarda kırtasiye ve kitap fiyatlarında artış da göz önünde bulundurursanız, kitap alamayan öğrencilerimize yeni çıkan kitaplara da erişim olanağı sağlandı. Öğrencilerimizi önemseyen ve hizmet sunan başkanımıza şahsım ve mahalle sakinlerim adına teşekkür ediyorum.
Sevgili başkana dedim ki sizin o aydınlık bilincinizi, yüzünüzü sizi görmeden şu kitap evi artık kütüphane diyorum. O kütüphaneden içeri adım attığımda gördüm. Aslında toplumun bu tür neferlere ihtiyacı var. Bu tür aydınlara ihtiyacı var. Bizi biz yapan değerleri bize sunan bu mekanları yaratmak aslında o aydınlık bilincin işi. Umarım yarın gelip Aydın'a yerleşip burada yaşamaya başladığımızda sizinle bu kafelerde daha çok sohbet edeceğiz.
Şimdi burada yapılan da bir anlamda okuma evi. Her mahallede okuma evi açılması Efeler Belediyesi Sayın Başkanı'nın çok güzel bir projesi. Çünkü aydınlanma mahalleden başlar, mahallelerden başlar, sokaklardan başlar aydınlanma. Bunu e, gören bir başkan, bir belediye e, bütün öteki yerel yönetimlere e, örnek olmalı bence.
Yedincisini açıyoruz. Söz verdim. Ayın yirmi sekizinde sekizincisini açacağız. Ocak ayında yirmi dokuzuncusunu, Şubat'ta onunu, Haziran'a kadar on iki tane kitap kafe açacağız. Bir sözümü daha yerine getirmenin onurunu, gururunu, mutluluğunu yaşıyorum arkadaşlar. Sağ olun. Bütün bunları sizin sayenizde yapıyorum. Bütün muhtarlarım yanımda burada. Bu kitap kafeler o çocuklarımızın bilgiye erişme noktasında en kolay mekanlar oldu, en kolay yerler oldu. Birçoğunun evinde internet yok o çocuklarımızın. Burada internet de var, bilgisayar da var, kitap da var, çay da var, su var. Bütün her şey var. O çocuklarımıza bu olanakları sağlamak benim görevim. Hayat anlayışım, sosyal demokratlık anlayışımda bunları gerçekleştirdim. Sizin sayenizde hepiniz.
Siz yanımda olduğunuz sürece, Efeler halkı benim yanımda olduğu sürece Efeler halkının gücünden üstün hiçbir güç yoktur arkadaşlar. Efeler halkının gücü vardır. Size ne söz verdiysem, seçimden önce verdiğim sözlerin hepsini tek tek yerine getiriyorum. Seçime kadar da yerine getireceğim. Hiçbir güç engelleyemeyecektir. Bunu da çok iyi bilinmesini istiyorum. Bu kitap kafe Efeler halkına, Fatih mahallemize, hepimize hayırlı olmasını diliyor. Saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Altın güneş orada sırmalar saçar.
Aa, ben teşekkür ederim. Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Gel bakalım. Sağ ol, teşekkür ederim.
Ee, başkanım buradayız. Buradayız efendim.